Arkadaşlar bugün evden İskender yapıyoruz. İnan hazırını aramayacaksınız. Müthiş oluyor. Burada benim böyle tırnak pidelerim vardı. Ben bunları aldım, doğradım. Şöyle bunları bir fırınlayacağım. Önce güzel böyle bir kıtır kıtır bir ekmek. Çok aşırı yükseğe almıyoruz. Kurutmuyoruz. Ve domatesim var, sivri biberim var. Şöyle bir yemek kaşığı salçam var. Toz kırmızı biberimiz var. Biraz karabiber koyacağım. Ee, bir kaşık yemek kaşığı tereyağı koyuyorum ben sosuna. Ve şöyle bir parça da soğan böyle olduğu gibi atıyorum. O kokuyu, o şeyi almak için. Biberle domatesi bunları e, közleyeceğim. Üzeri için domateslerin birazını da rendeleyeceğim. E, sosunu yapacağız. Şöyle iki tane alacağım. Bunun geri kalanını e, rendeleyeceğiz ve sos yapacağız. Şimdi yapımına geçiyorum. Evet, domateslerimi rendeledim şöyle. Domatesler e, kış olduğu için tabii çok e, şimdi renksiz. Şöyle soğanımı atıyorum. Soğan tamamen benim damak tadıma bağlı. Ben seviyorum o soğanın aromasını, kokusunu ve salça koydum. Dediğim gibi şeyler renksiz olduğu için çok aşırı koymuyorum. Böyle ekşi ekşi bir tat istemiyorum. O yüzden renk vermek için kırmızı toz biber koyuyorum. Ve karabiber. Ve bir yavan kokusu olmasın diye biraz da tereyağı koyacağım. Ve pişmeye başlayınca benim et suyum var. Şöyle ben bunu kaynatıp buzlukta beklettiğim et suyum var. Bunu da ilave edeceğim içerisine. Şimdi ben bunu ocağıma alıyorum. Evet, domates sosumu koydum. Bayağı kavruldu. Tuzunu attım. Şimdi ben et suyumu ilave edeceğim birazını. Kemik sularını kaynatıp kaldırmıştık. Evet, biraz da sıcak su ilave edeceğim. Çok aşırı koyu koyu böyle ekşi bir kıvam sevmiyorsanız, ben sevmiyorum şayet. Bu tamamdır. Ee, bir tarafta tereyağımızı eritiyoruz ve tavamı koydum. Şimdi ben bir tarafta da dönerlerimi kızartacağım. Evet, tavamı aldım. Hiç tavaya ben yağ falan koymayacağım. Zaten dönerimiz yağlı. Hazır döner kullanacağım ben bugün. Ama kendiniz evde de döner yapabilirsiniz. Hem de çok kolay, çok güzel yumuşak bir et alıp bir gece zeytinyağında beklettikten sonra buzluğa koyun.
Zeytinyağı atın, biraz e, karabiber atın. İsteğe göre artık. Buzlukta beklettiğin zaman sabah böyle ince ince kesip yapabilirsiniz. Ya da böyle bizim gibi hazır döner alıp şöyle ben hazır dönerlerimi tavama koydum, kızartacağım. Pişmiş döner bu zaten. Kızartacağız. Yarı pişmiş oluyor bunlar. Gerçekten bizim döner şeyimiz, İskenderimiz dışarıdakinden daha da lezzetli oluyor. Evet, şimdi aldık ekmeklerimizi. Fırından aldım ve şöyle birazını ilk önce serpiyorum ve daha sonra şöyle yaprak yaprak dönerlerimizi üstüne örteceğiz tamamen. Şimdi biz bugün hazır döner aldık ama evde de çok kolaylıkla döner yapılabilir. Hiç yani problem değil. Ben tavuk döner yapıyorum zaten. Bugün onu da paylaşacağım sizlerle. İyice böyle bütün ekmeklerimin üzerlerini kapatacak şekilde kapatıyorum. Evet, şöyle sıcak olduğu için şöyle her tarafını kapadıktan sonra sosunu dökeceğim ve efsane. Şöyle sosumuzda et suyu var zaten. Hani nasıl güzel olmasın. Tavuk suyu da kullanılabilir. Ama şey olmadı mı çok ekşi yavan oluyor. Bu tam böyle hazırlara benziyor. Yediğiniz dışarıda böyle ama kaliteli yerlerde yediğinize benziyor. Evet. Efsane. Gerçekten harika. Şöyle ben domateslerimden de koymak istiyorum. Onları da közledim. Şöyle bir tarafına da yoğurdumuzu da alacağız. Yoğurt benim kendi ev yoğurdum. Ve nefis bir tarif oldu.
Gerçekten efsane. Görüntü bir kere ele veriyor yemeğin güzelliğini. Böyle arkadaşlar. Sizlerin de mutlaka denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Yani hiç aramayacaksınız. Orijinaliyle yarışır diye iddia ediyorum. Ee, arkadaşlar, arkadaşlar en can alıcı noktasını unutmuşum. Şöyle tereyağımız tabii ki olmazsa olmazımız. Az kalsın bunu böyle. Bunsuz olmaz. Tamamdır. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.